Merhaba arkadaşlar, ürünümüzün adı Mannol. E, kodu dokuz bin altı yüz yetmiş üç. Lastik parlatıcı, jant parlatıcı diye geçiyor ama araçlarımızın motor aksamındaki elektronik devrelerin, kabloların ıslanmaması için biliyorsunuz suyla fazla haşır neşir temizlik yapmamamız gerekiyor. O yüzden bu ürünü sizlerle paylaşmak istedim. Mükemmel bir sonuç alıyoruz. Şimdi uygulamamızı göstereceğiz. Aramız, arabamızın motor kaputunu açtığımız zaman ne kadar kirli olduğunu sizler görüyorsunuz. Bir de uygulamayla son halini sizlere göstereceğim. Arkadaşlar bize lazım olan bir sünger, bir mikrofiber bez, bir de lastik parlatıcı Manol'ün. Şu şekilde ürünümüz tertemiz oldu. İnanın on dakikamı almadı. Bu ürünle yaklaşık sanırım kırk elli tane bu şekilde araç motoru temizlenebilir. Tabii biz hayatımız boyunca kaç kere motora temizlik süresi ayırıyoruz. Belki ben bir araçta bir kere iki kere motorunu temizlerim. Geri kalan kısımlarda lastik aksamları, jant aksamlarında e, kullanabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi mükemmel bir ürün. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.